Kanalıma hoş geldiniz. Yoğurt çorbası yapacağız. Lezzetli ve pratik. Yapımına başlayalım. Tenceremize yedi su bardağı su, bir Türk kahve fincanı da pirinç ekledik. Pirinçler yumuşayıncaya kadar pişirmeye bırakacağız. Bu arada çorbanın meyanesini hazırlayalım. Bunun için bir tane yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir kahve fincanı un. Ben bu aşamada biraz da nane ekliyorum. Güzelce çırpalım. Bir su bardağı da su ilave edelim. Pürüzsüz kıvam olana kadar güzelce çırpalım. Ve çorbanın meyanesi hazır. Şimdi pişmiş olan pirinçlerimizi şöyle biraz karıştıralım. Bu arada ben tencereye biraz da sıvı yağ ekledim. Onu söylemeyi unuttum. Pirinçler tencerenin dibine yapışmasın diye. Şimdi hazırlamış olduğumuz çorbanın meyanesini yavaş yavaş dökelim. Ben bu aşamada tüpün altını kıstım. E, kesilme ihtimali çok yüksek. O yüzden hemen böyle karıştırmamız lazım. Yavaş yavaş dökmemiz lazım. Ve kaynar gelene kadar sürekli karıştırmamız lazım. Yoksa çorbamız kesilir. Çorba kaynamaya başladı. Bu aşamada tuz ekleyebilirsiniz. Ben tuz ekledim ama çekmeyi unutmuşum. on dakika kadar pişirelim. Ben tuzu çorba kaynadıktan sonra ekledim. Öyle eklememin nedeni de daha öncesinde eklediğimizde çorba kesilebilir. O yüzden ben çorba kaynadıktan sonra tuzu ekledim. Yağ da biraz nane ekleyip o şekilde en son olarak çorbanın üstüne de ilave edelim. Ben birkaç tane de taze nane yaprağı atıyorum. Çünkü kokusu ve lezzeti daha da güzel oluyor. Yani bu size kalmış tercih meselesi. E, çorbamız hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.